Kitap imzalı. Buna neden başlamadım bilmiyorum ya. Ay spoiler verdim ben ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün bu videoyu ben ve perçemlerim karşıladı sizi. iki bin yirmi beş biteli tam bir hafta oldu. Ama benim aklım hala iki bin yirmi beşte alamadığım kitaplarda ve okuyamadığım kitaplarda. Bu videoda da arkadaşlar size, e, iki bin yirmi beşte yarım bıraktım ya da hiç okuyamadığım, kapağını bile açmadığım kitapları göstereceğim. O zaman lafı çok da uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk serimizle başlıyorum. İlk serimiz, e, galiba birkaç aya üçüncü ve final kitabı çıkacak seri. E, N G Kabal'dan Canavarın da Kalbi Varmış serisi. Ya bu seriye o kadar çok başlamak istedim ki iki bin yirmi beşte. Özellikle son dönemlerinde. E, hatta bakın postitini bile, rengini bile ayarlamışım şuraya. Yani o kadar çok başlamak istedim, başlamak istedim. Ama bir türlü başlayamadım. Artık, e, iki bin yirmi altıya kısmetmiş. Bir an önce okumak, okumaya başlamak istiyorum. Acayip merak ediyorum. Hakkında bunu da neredeyse hiç kötü yorum görmedim. Ee, herkes şu anda benim bildiğim kadarıyla, e, birçoğunuz, e, ikinci kitabı da okudu. Üçüncü kitabı bekliyor. Bence üçüncü kitap gelmeden, e, ilk iki kitabı bitirir miyim? Gerçekten bilmiyorum. İkinci kitap da burada bu arada. Umarım bu serileri, e, iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi altıda da değil ya. Üçüncü kitap, final kitabı çıkmadan bitirmek istiyorum. İnşallah. E, zaten bitirirsem Instagram'dan da sizi, e, Instagram'dan da size, e, paylaşırım. Bitirdiğime dair yorum yazarım. Yorum atarım. E, evet. Yani bunları artık okumaya başlamak istiyorum bir an önce. Bu arada arkadaşlar şöyle bir detay göstermek istiyorum. Bu kitap imzalı. Teşekkürler T G Kabal. Evet, diğer bir serimiz Azra İzgüner'den, e, dört çeyrek. Bunun da, e, açılımını yapmıştım galiba ilk YouTube videomda. E, ya bu seride o kadar çok böyle nasıl diyeyim spor serisi, spor kurgusu, işte çıtır çerezlik bir kurgu olarak geliyor bana. Bunun da ikinci kitabı bende var. İkinci kitabı hatta şurada bir yerde. O kadar başlamak istedim ki bu seriye. Yani zaten çok kalın da değil aslında. Şöyle dört yüz altmış üç sayfalık bir kitap. Ee, hemen biteceğini düşünüyorum. Onun için de, e, hemen başlamak istiyorum. E, bu da galiba üç kitap olacak diye biliyorum. E, acaba diyorum finali mi beklesem, öyle mi başlasam, yoksa hani okusam finali mi beklesem? Birazcık kafam karışık. Sizce bekleyeyim mi yoksa üçüncü kitap gelince mi, yani final kitabıyla geldikten sonra mı hepsini beraber okuyayım? Kafam burada birazcık karıştı. O yüzden size sormak istiyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorum yazmayı unutmayın. İkinci serimiz de buydu, dört çeyrek.
Diğer bir okuyamadığım seri arkadaşlar bu Zeynep Sey'den Kış Günü, Yaz Uykusu Kış Güneşi e, serileri. Bu iki kitap zaten final, yani ikinci kitap final, iki kitaplık bir seri. Buna neden başlamadım bilmiyorum ya. Yani keşke başlasaymışım yani. Zeynep Sey'den bu arada benim şeylerim de var. İşte Kimse Gerçek Değil ve Kayıp kitapları da var. Bu arada onları da okumadım. Ya onları da aldım. Bayağı bir e, zaman önce almıştım. Onları da başlamadım. E, onlarla beraber şöyle bir tamamlayıp hepsini okuyup kitaplığıma koymak istiyorum Zeynep Seyit'e. Artık zaten kitaplığımda da e, bitirmiş olarak e, tamamlamak istiyorum Zeynep Seyit'in kitaplarını. Bakalım. Sıradaki okumadığım kitap da buydu. Sıradaki okumadığım kitap arkadaşlar. Yani gerçekten niye başlamıyorsun be kadın? Başla artık şuna yani. Kutup Yıldızı altı Son Liman Mehtap Fırat'tan. Ah ya, o kadar çok <laughs> başlamak istedim ki. E, bu arada biliyorum finali de. E, şeyleri bilmiyorum. E, nasıl olacak? E, hani e, neyse spoiler söylemeyeyim de. E, ya niye başlamadım bilmiyorum ya. Başlasaymışım keşke. Bu arada e, TÜYAP'ta, TÜYAP iki bin yirmi beşte Mehtap'la da konuştuk. <laughs> Mehtap Fırat'la. <laughs> Dedim, işte dedim sonun için mutlu musun, mutsuz musun? O da işte yok mutluyum, sen mutsuz musun dedi. Ben dedim ki yok ama mutsuz değilim de dedim, birazcık dedim bir aksiyon bekliyordum dedim yani. E, bu arada novella gelecek arkadaşlar. Onun da duyurusunu yapayım. Yani gizli bir bilgi değil diye düşünüyorum. Mehtap Fırat bilmiyorum ama novella gelecekmiş arkadaşlar. Mustafa ve Senem'e haberiniz ola. Novella gelecek. iki bin yirmi altıya yetiştirir misin diye sordum. Yetiştirmeye çalışacağım dedi. İnşallah çıkar. E, Mustafa ve Senem benim bu kitaptaki e, favorilerim. Ya favori değildim ama e, olmasına şaşırdım ama sevindim yani. Üzülmedim Mustafa ve Senem'e. E, ay spoiler verdim ben ya. Az önce spoiler verdim. Neyse arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Başta spoiler yazarım bu arada. İşte C... Gene spoiler söyledim ya. Neyse. Şey yazacağım ya. Başta spoiler diye yazacağım, merak etmeyin. Ee, evet. Kutup Yıldızı altıda okumadığım, iki bin yirmi beşte okumadığım e, kitaplara eklendi. Ay ya gerçekten Beyza Aksoy'dan e, Onun Şeytanları Kül Kelebek serisi. Kül Kelebek miydi ya? Ha, Kelebeği Öldürmek ya. Kül Kelebek de. Onun Şeytanları arkadaşlar Kelebeği Öldürmeyin, yani Beyaz Evren'in, Beyaz Evren dedi mi? Beyaz Evren'in ilk kitabı aslında. Ee, birbirlerine devam kitapları şeklinde bu kitabın e, yazdığı için e, onları okumadan önce, bu arada diğer kitaplar da bende var. Onları okumadan önce önce onun şeytanlarını okumamız öneriliyor yazar tarafından da. Onun için onun şeytanlarını e, Onları e, ya aslında bayağı bir okumuştum ben bunu. Yani bakın ayrıcım da şurada. üç yüz elli dört sayfaya kadar gelmişim. Neden yarım bıraktığımı anlamadım. Yani sıkıldım mı? E, sarmadı mı kitap? Onu şu anda hatırlamıyorum. Bayağı önceden oku, oku, okumuştum. Okumaya başlamıştım. Ama e, karakterleri falan iyiydi yani. Niye bıraktım bilmiyorum. Devam edeceğim buna. E, çok da hatırlamıyorum konuyu. Baştan mı başlarım, devam ederim bilmiyorum ama e, Beyaz Evren'ini merak, merak ediyorum. Onun için onun şeytanlarını da e, okuyacağım. Beyza Aksoy'dan. Kapağı da çok güzel bu arada. E, evet, iki bin yirmi beşte okumadığım kitaplara bu da eklendi. Sıradaki serimiz arkadaşlar. E, artık sona yaklaşıyoruz yavaş yavaş. E, Aslı Arslan'dan e, Beyaz Leke bir ve Beyaz Leke iki kitapları. Yani aslında her şeylerini biliyorum. E, karakterlerini, kurgusunu neden okumadım bilmiyorum. Aslında şey e, yayınlamaya başlanırken ben bunu okuyordum. Yani devamlı bir şekilde okuyordum. Bölüm günlerini bekliyordum, okuyordum. E, ama sonra bir yerden sonra koptum. Yani ortalarında koptum. Kitap basıldıktan sonra değil. Kitap yayınlanırken, şeyde Wattpad'de yayınlanırken koptum ben. Neden koptuğumu hatırlamıyorum şu anda. Ee, herhalde kitaptan okurum dedim yani. Bilmiyorum. Ee, sonunu da biliyorum bu arada. <laughs> Gene belki okumayanlar vardır. Söylemek istemiyorum. Sonunu da biliyorum. Her şeyi biliyorum. Karakterleri biliyorum. Ama e, yine en başından bir okumaya başlamak istiyorum Beyaz Leke'yi. Onun için e, okuyacağım yani. Beyaz Leke'yi de iki bin yirmi altıda okuyup bitirmek istiyorum. Öyle Aslı Arslan köşeme koymak istiyorum. Bunlar da iki bin yirmi beşte okumadığım kitapların e, sonlarıydı arkadaşlar. E, bakalım iki bin yirmi altıda hangi kitapları bitireceğiz? Hangi kitaplara başlayacağız? Hangi kitapları seveceğiz? Hangilerini sevmeyeceğiz? E, onu zaman gösterecek. E, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar e, hoşça kalın. Bay bay.